İçimde bir ateş var, sevdikçe yanar kanar. Kaybetmek korkusuyla yaşıyorum seni, elimde değil. Söyleme kıskanırlar, ağlama dertli sanırlar. Çalarlar, koparırlar, bizi bizden ayırırlar. Söyleme kıskanırlar, ağlama dertli sanırlar. Çalarlar, koparırlar, bizi bizden ayırırlar. Teşekkür ediyorum. Bu kadar mı alkışlıyorsunuz? Bremen'de olmak gerçekten çok güzel. Ben ilk defa geliyorum. Bremen mızıkacılarını da gördüm. Resim çektirdim. <laughs> Gerçekten çok mutlu oldum. Geldiğiniz için teşekkürler ediyorum hepinize ayrı ayrı. Sağ olun. Şerefler verdiniz hepiniz. Sağ olun. Teşekkürler. İyi eğlenceler diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun. Teşekkürler.